Bir yamuk duruyor gibi şu an. Beni unuttunuz mu? Ben olsam unuturdum çünkü yani ne kadar zamandır e, video atmıyorum. Sanırım iki ay oldu. Evet, benim yine zamanım yok. Şu an yani. Genelde, genelde yok çünkü haftaya sınav haftam falan filan. Ee, bu arada saçımı boyadım. Bu aktı. Ben böyle bakır kahve gibi bir şey yaptım saçımı. Tepesi niye böyle oldu bilmiyorum. Şu an zamanım yok çünkü derse yetişmem lazım. Ama bu sefer dersi ben almıyorum, ben veriyorum. Ben normalde vermiyordum. Çünkü yani gerçekten zamanım yok ki. E, isteyen kişiye de zamanım yok demiştim. Ona rağmen nasıl böyle oldu inanın bilmiyorum. Öyle işte ders için hazırlandım. Hazırlanmadan önce niye açmadım videoyu bilmiyorum. Bu şekilde oldum. Böyle bir bebek bu. Kalk hadi. Kaç saattir yatıyorsun burada? Söyle hadi. Böyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar vize haftasındayım. Bugün iki tane sınav oldu. Şimdi de yarınki sınavımın son çizim şeylerini bitiriyordum. Arkadaşlar ben bir saat kadar uyuyakalmışım. Şu anda bütün çizim hevesim kaçtı. Bırakır mısın aşkım kalemimi? Böyle bir şey var işte, bana sataşan bir kedi bu. Merhaba. Merhaba. En son evde ders çalışıyordum.
Konstrüksiyon üzerine. Tonasyon. İkincisi lokal ton. Bir de senin yani çok böyle bir kendine has bir şeyi var, tavrı var.
Bugün İngilizce sınavım var sadece. Böyle sürüyorum işte. Evet arkadaşlar. Vize günü bilmem kaç, saçım başım dağınık. Ee, ilk haftaki sınavlar bitti. Kaldı ikinci hafta. Bugün de son teslimi yaptım. Şimdi de bugün Perşembe. Ee, Cuma günleri okulum yok. Yani sınavım da yok. Yani iş var. Pazartesi günkü çizim ödevlerini bitirmeye çalışıyorum. Teslimleri. Öyle. Bu şekilde arkadaşlar.
Abi bıktım yemin ederim. Keşke bu ben olsaydım. Resimden soğudum yemin ederim ya. Vallahi resimden soğudum ya. Şu... İğrenç oluyor. İğrenç. Ben normalde böyle e, kumaş tonlamam. Ama canım o kadar çok istemiyor ki yani. Evet arkadaşlar. Şu heykel dışında her şey okey bence. At falan da iyi oldu. Keman da iyi oldu. Ya fotoğrafa göre at normalde de biraz özürlüye benziyor da. Ama ben fotoğraftakini yaptım ama kız beyaz bir heykel. Ya tam bitmiş hali değil aslında. Üstüne bir şeyler yapar mıyım bilmiyorum yani. Çok canım sıkıldı. Bırakıyorum bugünlük, bu kadar çizim yeter ya. Üf, bıktım artık her şeyden. Kayınbaba selam ver.
Tipe bak.
Kayınbaba.
Bugün e, Erangel oynuyoruz.
O da.
Ya kapat şunu.
Koyacağım ama ona göre.
Nereye koyacaksın?
YouTube'a koyayım mı?
Tamam koy. Koy kayınbaba koy.
Ünlü olacaksın ha. Kayınbabamla P U B G'deyiz.
Ve şey yapıyoruz.
Bu ben.
Rank kasıyoruz.
Bu da o. Onun oynadığı telefon benim oynadığım.
Şöyle ortam. Rank kas. Başlat.
Kayınbaba gözü azıcık.
Allah telefon seni çekiyor.
Başlattın mı? Hayır şey aç. Klasik Erangel aç.
Ben nereye girdim? Ee, şeyi kapatıyorum.
Aynen sınav haftası.
Bugün ders çalışıyor.
Ama eve gidince yine yapacağım ödev.
Ödev mi yapacaksın daha? Oyuna gireceğim eve gidince benim...
Yarın on, ne?
Ha tamam.
Yarın on bir diyeyim.
Sabah on birde.
Aynen.
İşe mi gideceksin on birde?
on birde.
Açtım. Oha bastım gibi.
Yan yana koy. Eli daha büyük.
Ne işim var mı? Agamı kurtarmaya gidiyorum.
Kayınbaba.
Kayınbaba öldü.
Dört parmak oynuyor, ben iki parmak. Beni kurtarıyor hadi.
Vallahi Poç, Pochinki'de savaşıyorlar şu an.
Hadi hadi hadi. Günaydın. Son üç sınav. Bugün saymazsak son iki. Bununla yüzümü nemlendirdim. Bu güneş kremi çok güzel. Bir de e, aynı markanın bu var, yeşil olan. İkisi de çok güzel, çok güzel.
Tipimin kayması şaka mı? Arkadaşlar şu an saat sanırım on bir buçuk ya da on ikiye gelmiş de olabilir. Ben bugünkü sınavı atlattım. Bugünkü sınav ilk sınavım, ilk çizim sınavım. Onu hatırlarsanız hani sergi kurmuştuk böyle. Onun kadar iyi geçmedi. O, o ilk derse ben daha çok özeniyorum daha doğrusu. Yani bu derse çok özenmiyorum. Çalışmalarımın çoğu yarımdı zaten. O yüzden çok bir şey beklemiyorum. İlk sınavım güzeldi işte ilk. Bu desen sınavıydı, o resim atölyesiydi. Resim atölyesi güzeldi. Bu işte bugün son iki sınavım kaldı. Yarınkini saymazsak bir sınavım kaldı. Son kalan sınavım da afiş teslimi. Yani Photoshop bilgisayar dersi. Bugün de işte e, sanat tarihi, iğrenç bir ders. İşte ezber, full ezber gerektiren bir ders. Bugün ona şey yaptım biraz. Sonra sunum falan filan bir şeyler vardı. Şu an bir şeyler yapıyorum. Şu şekilde A dört kopya istemişti hoca. Onu şey yapmaya çalışıyorum. Böyleli. Evet arkadaşlar, hepiniz sergime davetlisiniz. Evet arkadaşlar, şaka maka sınavlarım bitti. Bir an hiç bitmeyecek sandım. Çok uzun geldi. Ve son olarak bilgisayar dersinin e, sergi afiş kapağını yaptım. İşte bu şekilde oldu. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarınızı yazın bacım. Çok aslında çok uğraşırım diye düşündüm ama kısa sürdü. Yani daha da uğraşmak istemiyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi bu videoyu kapatıp bütün iki haftayı baştan sona editleyip atacağım. Belki bu akşam atarım, bilmiyorum. Bugün ayın on beşi olması lazım. Vizeler bitti, şükürler olsun. İnşallah daha fazla video gelecek. Yani inşallah. Öyle yani. Beğenin, şey yapın işte. Öyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone de olun. Instagram'ları da şuraya bırakıyorum. Hem çizim hem işte kişisel.